Eğrinin altında kalan alan olduğu için sıfırdan a'ya kadar x kare dx eşittir diyoruz. A'dan a artı 1'e kadar yine x kare dx olacaktır. Bunun integrali x küp bölü 3'tür. A yazdığımız zaman a küp bölü 3 eksi 0 olur. Diğer tarafta da a artı 1'in küpü bölü 3 eksi a küp bölü 3 olur. Bunu diğer tarafa atarsak şu parçadan 2 tane olduğu için 2 tane a küp bölü 3 olacak. Paydalarda 3 olduğu için sadeleşir. A artı 1'in küpü eşittir 2 a küp olacaktır. Her iki tarafın 3. dereceden kökünü aldığımızda a artı 1 çıkar. 2'nin küp kökü olur ve a olur. Burada a'yı diğer tarafa atarsak küp kök 2a eksi a eşittir 1 olur. A parantezini alır. Parantezi de diğer tarafa atar. 1'i bölersek 1 bölü küp kök 2 eksi 1 olur. Doğru cevap E seçeneğidir.